Hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin kapısının önünde bulunan paspaslardan var. Renksiz, siyah. Bunu renklendirme işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle beyaz boyamız var. Beyaz boyamızı kattık ve içine birazcık tekstil medyumu ekledik. Şu keçe gibi görünen kısmı özellikle tutması için bu kısmı tekstil medyumlu beyaz boyayla boyayacağım. Daha sonra da diğer yerlerini boyayacağız. Birebir ölçüde karıştırıyoruz tekstil medyumunu. Evet, bir adet fırçam var. Şu araları gördüğünüz gibi çıkıntılı olduğu için aralarına girmez diye bir fırçayla deneyeceğim. Olmadı daha sonra bu pompon fırçayla buralarına deneyeceğim. Şimdi öncelikle bu kısmımıza bu şekilde boyamızı sürüyoruz. Beyaz boya ile bütün her yerini boyuyoruz. Gördüğünüz gibi kuruma işlemi gerçekleşti. Şimdi bir parça kırmızı boya sıktık tabağımıza. Buradan fırçamızın ucunu alıyoruz, ince bir fırça ve bu kısmın içini, uğur böceğini bu şekilde her yerini boyuyoruz. Şurada bir tane hazırladığım var, önceden yaptım, göstereyim size. Bu şekilde uğur böceğini boyayacağız.
Victoria Chester şimdi lansman özel fiyatıyla.
Evet, işte simsiyah halı paspasımızdan tamamıyla değişmiş, renklenmiş bir paspasımıza döndü. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Saat ve saat güvencesiyle. Lenovo Motosen, moto modlarıyla dünyada bir ilk.